Yüz beş nokta dokuz.
Yanlış algıladı.
Radyo.
Dur, şun, şuradan tıklıyorsun, tamam mı?
Tamam. Radyo.
Radyo.
F M.
F M. Frekans lütfen.
seksen dokuz nokta iki.
İstasyon seksen dokuz nokta iki.
Tabii ki radyomuz burada yok.
seksen dokuz nokta iki.
Başka ne diyebiliriz?
Mesela klimayı kontrol edebiliyorsun.
Nasıl?
Klimayı hiç denemedim ama. Klima.
Klima.
Klimayı aç.
Aç.
İşlev lütfen.
Ee, klima otomatiği.
Otomatik mod.
Vay. Derece?
Derece ayarlıyorsun. Klima.
Klima.
Dereceyi ayarla. Derece ayarla.
İşlev lütfen.
Derece ayarla.
Fan hızı lütfen.
Fan hızı.
Fan altı.
Vay anasını.
Fan üç.
<laughs>
Klima.
Klima.
Fan ayarı.
Fan hızı lütfen.
üç.
Fan üç.
Tak düşürüyor. Gördün mü?
Süper. Derece?
Dereceyi ben şey yapamadım ya.
Sen benim canımsın canım.
Nereden deneyelim?
Basıyor.
Şu tuşa basıyoruz.
Hı hı. Evet, bırakıyorsun. Konuşuyorsun.
Fan. Yok.
Klima.
Klima.
Aygıt lütfen.
Klima. Klima.
Klima.
Ee, otomatik mod.
Otomatik mod.
Otomatik mod.
Derece.
Klima.
Klima.
Fan ayarı.
Fan hızı lütfen.
üç.
Hızı soruyor.
Fan üç.
Fan hızı.
Hmm.
Klima.
Klima.
Ee,
Derece.
sıcaklığı ayarla.
Sıcaklık lütfen.
Vay. yirmi iki.
Sıcaklık yirmi iki derece.
Süper. <laughs> Başka ne var?
İşlevleri bilmek lazım işte. Ayağımı gözümü ayarlıyorsun.
Süper.
Üflemesi kademesinde.